Bir soru 4 veya 5 net ÖSYM bunlardan birini banko sorabilir. Beni iyi dinliyorsun. Soruda bizlere Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle 1551-1558 yılları arasında yapılan ve Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği cami aşağıdakilerden hangisidir diye muhteşem bir soru sordum. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar A şıkkında Şehzade Camii var. Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği cami Şehzade Camii'dir. Ustalık eserim dediği cami B şıkkındaki Selimiye Camii'dir. C şıkkındaki Süleymaniye Camii Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği camidir. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. ÖSYM bunlardan birini sorar mı? Sorar. D şıkkında Sultanahmet Camii Osmanlı Devleti'nin altı minareli ilk camisidir. E şıkkındaki Sinan Paşa yine Mimar Sinan'ın yaptırdığı bir camidir. ÖSYM bunlardan birini çok güzel sorar. O yüzden unutmuyoruz arkadaşlar.